Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne var, ne istiyorsun?
Fabrikadaki yangını duydum.
Ortağın mı yetiştirdi? Nerede o?
Kemal, bak yanlış anlıyorsun. Ben böyle olsun istemedim.
Senin ne istediğin belli.
Geçen gece çok sarhoştun. Yani Handan bulmuş seni. Sonra otele götürmek için yardım istedi benden. Ben de yardım ettim. Hepsi bu.
Bahar'ı da o yüzden getirdin değil mi?
Bak, zaten sızmıştın. Handan yanındaydı. Ben de çıktım. Yani bilmiyordum. Bahar da seni sorunca...
Handan'ın beni bırakmayacağını biliyordum. Bahar'ı da o yüzden getirdim. Bizi basması için.
Kemal, ne olursun yapma artık. Ya susun.
Bahar, benim gerçekten böyle bir niyetim yoktu.
Merhaba çocuklar.
Hoş geldin Sevgi teyze.
Hoş geldin anneciğim.
Ben de Kemal'e geçmiş olsun demeye gelmiştim. Ben çıkayım artık. İşim var biraz. Kolay gelsin.
Güle güle oğlum.
Anne iyi misin sen? Bir şey mi oldu?
Ya fabrikadaki patlama sırasında Seher'in kocası da oradaymış. Ağır yaralanmış.
İnanmıyorum ya.
Bahar?
Ben geldim anne.
Kemal gelmedi mi?
Yok ya, o biraz daha çalışacakmış. Seher teyzeden bir haber var mı? Eşi nasıl olmuş?
Aradım ama açmadı. Duymuyor herhalde.
Kader nasıl? Nerede o şimdi? Sabahtan beri bir garipti.
Dersim var dedi gitti. Bahar. Sizin Berat'la aranızda ne var?
Nasıl yani?
O dükkana geldiğinde neydi suratınız öyle? Kızım ikinizin de kaç yıllık arkadaşı. Ne oluyor aranızda?
Yok bir şey anne. Sen yanlış anlamışsın. Berat fabrikadaki yangına üzüldü. Onun için suratı asık. Neyse. Ben çok yoruldum. Dinleneceğim. Benim yatağın üstü dolu, senin yatakta uzanıyorum.
Olmaz. Bahar! Bahar!
Anne! Bu ne?
Sürpriz olacaktı.
Anne, inanmıyorum sana.
Berat, geldiğimden beri tek kelime etmedin. Dargın mısın bana?
Çocuk muyuz kızım? Ne dargınlığı?
Bak, dün gece yaptığım şey hataydı. Saçmaladım. Özür dilerim. Unutalım ne olur. Ben bugün evlerine gittim. Geçmiş olsuna. Kemal de oradaydı. Yüzüme bile bakmadı.
Hadi ya. Ne bekliyordun ki?
Ne demek ne bekliyordun ya? Yeter! Herkes benden ne istiyor ya? Senin de zaten tavır yapıp durmandan bıktım. Sen kimin tarafındasın?
Ben kimsenin tarafında değilim kızım. Ben kendi tarafındayım, anladın mı? Asıl ben bıktım bu oyunlardan.
Pes mi ediyorsun? Berat saçmalama.
Asıl bu oyunlar saçmalık Handan.
Berat, beni yarı yolda bırakamazsın. Biz ortağız.
Ne ortağı be? Görmüyor musun? Her yolu denedik. Hiçbir şeyin değiştiği yok işte.
Şimdi vazgeçemezsin Berat.
Geçtim bile. Hadi.
Ne? Kovuyor musun beni?
Hadi Handan, hadi dedim. Annem gelecek şimdi, görmesin seni burada. Sorup duruyor zaten. Hadi Handan, ben de çıkacağım.